Merhaba frekans yüksek sevgili dostlar, ailemize hoş geldiniz. Oyunlarda canavar gibi akan çoğu laptopta bulunan işlemciden daha iyi bir performans sunan Intel işlemci çıktı.
F P S'si yüksek Intel işlemci olmuş be baba.
Bugün sizlerle birlikte altı çekirdekli yeni işlemcimiz sekiz bin yedi yüz elli ile donatılmış M S I'nin Leopard modelli yeni oyuncu bilgisayarını inceleyeceğiz. Şimdi isterseniz rahatça arkanıza yaslanın ve sesi yükseltin çünkü bu minik deve frekans vermeye başladık bile. Sade kutusu ile bize merhaba diyen Leopard, mat siyah ve kırmızı esintilere sahip olacağının haberini daha temas etmeden yansıttı. Fakat kutuda teknolojilere dair bir ön bilgi yoktu abicim, onu da belirtmeliyim. Standart kutu içeriğine sahip olan laptop fırçalanmış metal gövde anlayışı ile ilk temasta hoşuma gitmeyi başardı. Aslında yeni nesil sekiz bin yedi yüz elli Intel işlemci ile donatılan makinenin giriş seviyesi önceki modeller gibi plastik gövde ile karşımıza çıkacağını düşünürken ekran çerçeve hatlarına kadar her noktasında üst kalite metal ile gelmesi beni şaşırttı. Tasarım olarak G yetmiş üç yedi R D ile hemen hemen aynı sportif esintilere sahip. Sadece fan, gaming ve power tuşu hattı ile touchpad farklı. G P modelimizde derinlik barındıran kapak kısmı bir yarış arabasını andırmakta. M S I gitgide Need for Speed'e bağladı diyerek kendi kendime gülsem de hemen toparladım. Pürüzsüz fırçalanmış dokuya sahip hatlar hafif bir parlaklık ile göz almakta. Hem de elde hoş bir his bırakabilmekte. Elinize aldığınızda eminim siz de kaliteli bir laptop taşıyorum dersiniz. Açıkçası daha agresif ve çekici olan bu tasarımı M S I G P yetmiş iki Leopard modelinden çok daha iyi buldum. Açıkçası bu yeni seride nereye dokunursam dokunayım buz gibi bir his bırakmakta. Zaten metalin aksine çok geniş hava kanallarına sahip ve bununla birlikte Cooler Boost beşte donatılmış. Zaten test ettiğimizde sonuçları sizler de göreceksiniz. Üründe alanı verimli kullanmışlar. Fark ettiyseniz R G B olan ve gümüş baskı ile kaplanan üst kalite SteelSeries klavye tuşları ve touchpad de buna ayak uydurmuş. Çekiciliği söndürecek boşluklara bu laptopta rastlamadım. Özellikle standart sürücülere nazaran beş kat daha büyük hoparlörlerle geldiğinde belirtmeliyim. Klavye üst noktası yerine alta konumlandırmaları hoşuma gitti. Çünkü ön yüzeyde hafif derinlik var ve pürüzsüz çekici hatlar hakim. Bunu bozmak istememişler. Alt kısma geçtiğimizde ise abi kaç tane kauçuk ayak koydunuz siz deme gereği duydum.
Kayması çok zor ve havayı atabilecek kadar çok fazla havalandırma kanalı mevcut. Laptopun hem arka hem de ön yüzeyindeki ince kırmızı hatlar ayrı bir hava katmış. Kenarlara geçtiğimizde ise yine iki adet monitör bağlayıp üç ekrana sahip olabileceğimi H D M I ve DisplayPort ile anlarken altın kaplama ses kanallarını ve oyuncu için ilaç gibi gelen Killer Switch Ethernet portunu da görebiliyorum. Vallahi U S B iki sıfır görmemek beni sevindirse de sol kanatta tek U S B portuna rastlamak alışkın olmadığım bir durumdu. Yine de sağ kanatta iki adet yer almakta. Aynı hatta güç bağlantısını da konumlandırmışlar. Normalde laptop ile oyun oynamak beni bir süre sonra sıksa da kullanımı hoşuma gitti ve uzun süre takıldım. Tuş kalitesi ve GameSense ile istediğim rengi atamam ya da oyunlara has efekt atamam da cabası. Program arayüzü hoşuma gitti. İsterseniz cep telefonu ile de bağlanabilmektesiniz. Adamlar bellek temizleme özelliği bile koymuş. İster oyun modunda isterseniz de uzun kullanım modunda takılabilirsiniz. Görüntüyü ve sesi oyuna uygun optimize edebileceğiniz bir laptop olmuş. Zaten tüm özelliklerini açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Ekstradan kontrol etmekte fayda var. Bir oyuncuyu yarı yolda bırakmayacak kadar kapsamlı donatılmış. Oyunlardaki performansı beni içine çekti. Dahili amfiye sahip laptopta karşıma çıkan iki adet hoparlör sistemini de test ettim.
Is both of you. Ant-Man and the Wasp teaming up.
Follow my lead.
She seems
Şu anda Fortnite'a girdik. bin seksen p'de epik detaylardayız. Bakalım performansımız nasıl olacak?
way towards building trust.
I'll see what I can do. Trinity will be here soon.
Baslar biraz zayıf olsa da ses şiddeti çok yüksekti. Tizler ise daha ön plandaydı. Tam canlı müzik havasında bir karakterde. Aynı zamanda oyunlarda mermi ve fantastik sesleri ön planda yansıtmakta. Panele gelecek olursak renk dengesi hoşuma gitti. Tepkisi de ekrandaki testlere bakılınca netliği ve akıcılığı yansıtır nitelikteydi. Panelin görüş açısı ise normal geldi. yüz yirmi hertz bir monitör almaya kalksam bin iki yüz iki bin T L para vermen gerekmekte.
O açıdan bir T N panele göre oldukça başarılı geldiğini belirtmeliyim. Beni en çok işlemci etkiledi çünkü masaüstü bir işlemci olan favori işlemcim Ryzen bin yedi yüzü Geekbench'te geçti. Tek çekirdek performansından etkilendiğim gibi çoklu işlem performansı da çok etkileyiciydi. altı çekirdek on iki izlek güçlü bir Intel işlemci ile istediğin kadar yayın aç. dört K video işle bana mısın demiyor. Kod yazar, çizim bile yaparsın. Ciddi ciddi tam bir medya üssü olmuş. Tabi oyun noktasında da altı gigabayt G T X bin altmış ile aktı gitti. bin yetmiş olsaydı tabi daha farklı olurdu. İleride daha güçlü bir ekran kartı ile değiştirerek uzun senelerde kullanabilirsiniz. Yalnız yüz yirmi sekiz gigabayt S S D ileride yetmeyebilir. O yüzden M iki S S D takabilir ya da opsiyonları değerlendirebilirsiniz.
And it's spiritual.
Her gelişimde şu çocuğu pataklamayı çok seviyorum.
What the crazy, dude?
<laughs>
I don't want to hurt you. Get off my dick for real, idiot. Ow! Come on, get smacked up. Yo, this is fucked up. You I didn't like
An assault on a civilian on um, J Cannon Road.
Performansı güçlü, üç yüz altmış derece çevreleyen sese sahip, kapsamlı özelliklerle donatılmış bir laptop olmuş. Vallahi güzel özelliklerden bahsettik ama eksiler yok mu? Tabii ki var. Eksilere geçtiğimizde artık bin seksen p kameranın yeni bir modelde geleceğini düşünüyordum ki yedi yüz yirmi p görünce eksiledim. Tam bir medya üssü ve depolama yönünden güncel diyorum ama U S B iki sıfır destekli kart okuyucuyu görünce video kopyalarken üç sıfıra geçmediklerini sorguluyorum. Şimdi isterseniz artılar noktasına geçelim. Kaliteli, hafif ve çekici, oyunlarda başarılı, rahat ve akıcı kullanım, soğutma ve sessizlik performansı iyi, altı çekirdekli sistemin işlem performansı çok iyi, yayın ve oyun için ideal, her türlü kullanıma yatkın.
Açık konuşmak gerekirse profesyonel bir oyun deneyimi sunmakta. Hem kolay hem de rahat taşınabilir bir yapıda. Artılar ve eksileri söyledim, tercihi tamamıyla size bırakıyorum. Var altı bin T L'ye de laptoplar var ama altı çekirdek ve yüz yirmi hertzlik panel avantajı onlarda bulunuyor mu bulunmuyor mu bunları iyi ölçüp biçip tartın. Ve ek özellikleri de bilakis gözden geçirin. Malum herkesin her şeye ulaşamadığını biliyorum. O ufak çocukları gördüğümde haliyle benim de yüreğim parçalanıyor ama bir görevim var. Herkese her detayı elimden geldiğince tarafsızca, dürüst bir şekilde yansıtmak. Hepinizi çok seviyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Frekans ailesi olarak desteklediğinizi de biliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın.